MÜSİAD geleneksel iftar programını katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Başkan, MÜSİAD ailesinin kıymetli mensupları, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Allah'a bugün ilk haftasını geride bıraktığımız başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan ayına bizleri ulaştırdığı için şükrediyorum. Tuttuğumuz oruçların, yaptığımız ibadetlerin, hayır ve hasenatın kabul olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Müslümanların bir kısmı Ramazan ayını orucuyla, iftarıyla, sahuruyla, ibadetiyle mutluluk içinde yaşarken maalesef bir kısmı da acı, kan, gözyaşı, zulüm altında bu mübarek günleri geçiriyor. Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de, Myanmar'da her gün masum insanlar katlediliyor, işkence görüyor. Yaşadıkları yerlerdeki çatışmalardan kaçan milyonlarca Müslüman çeşitli ülkelerde zor şartlar altında hayatta kalma mücadelesi veriyor. Hala Akdeniz'in suları umutlarının peşindeki yüzlerce mülteci için her gün mezarlığa dönüşmeyi sürdürüyor. Afrika'da iftarını açmak için içecek temiz su, yiyecek bir lokma ekmek bulamayan kardeşlerimiz var. Evet, bereket ortağı çoğaldıkça artar. Ramazan ayını bu gerçeklerin şuuruyla yaşamak hepimiz için en büyük kazanım olacaktır. Bizim ülke ve millet olarak dünyadaki hiçbir mazluma, hiçbir garibe sırtımızı dönme hakkımız yoktur. Yakın çevremizden başlayarak ülkemizdeki tüm ihtiyaç sahiplerini gözetmenin yanında Suriyeli misafirlerimize de, Iraklı misafirlerimize de sahip çıkmalıyız. Onlar hayatları ve akıbetleri bize emanet edilmiş muhacirlerdir.
MÜSİAD üyesi tüm iş adamlarımızın ensar bilinciyle misafirlerimize sahip çıktıklarına inanıyorum. Ülkemiz misafir ettiği 3 milyon Suriyeli ve Iraklı ile sadece İstanbul bünyesinde barındırdığı 500 bine yakın muhacirle bu konuda tüm dünyaya örnek oluyor. Elbet bir gün bu zor dönemler gelip geçecek. Geride ise milletimizin işte bu kadir şinaslığı, işte bu gönül zenginliği kalacaktır. Rabbim ensar bilinciyle hareket eden herkesten razı olsun. Değerli kardeşlerim, Ramazan demek diğer birçok güzel hasletin yanı sıra paylaşmak demek, hak ve hukuku gözetmek demektir. Bugünün dünyasında bu değerlerin sadece sözünü etmek dahi cesaret istiyor. Bakınız, şu anda sayıları 100 civarında olan dolar milyarderinin sahip olduğu zenginlik, dünya nüfusunun yarısını oluşturan 3,5 milyar insanın toplam varlığına eşittir. Yani terazinin bir kefesinde 100 kişi, diğer kefesinde 3,5 milyar insan. Biraz daha ölçüyü genişlettiğimizde terazinin bir kefesinde dünya nüfusunun %1'ini, diğer kefesinde %99'unu görüyoruz. Mutlak adalet diye bir şeyin olmayacağını elbette biliyoruz. Herkesin çalışması, bilgisi, birikimi, kabiliyeti, içinde bulunduğu şartlar oranında kazanç elde etmesi gayet doğaldır. Ama bu kadar büyük bir adaletsizliği dünya kaldırmaz. Dünyanın %99'u kalan %1'i için çalışıyor ve onları bir türlü doyuramıyorsa burada ciddi bir sorun var demektir. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa. İşte MÜSİAD çalışmanın, üretmenin, birikim sahibi olmanın yanında adalet ve eşitliğin, güven ve refahın hakim olduğu bir Türkiye hedefiyle dünyadaki bu genel çarpıklığa adeta meydan okuyor. Hamdolsun bizim ülke ve millet olarak tarihimizde sömürgecilik lekesi yoktur. İnşallah hiçbir zamanda olmayacaktır. Kendimiz kalkınırken geride bıraktığımız yerleri enkaza dönüştürmedik.
Biz gittiğimiz her yeri imar etmenin, ihya etmenin, orada yaşayanları abad etmenin gayreti içinde olmuş bir milletiz. İşte tablo ortada. Dünyada donörler listesine baktığınız zaman bakıyorsunuz birinci sırada ABD, 2'de Türkiye, 3 İngiltere. Ama milli gelire oranla baktığınız zaman Türkiye dünyada bir numara. Diğerleri arkasında. Bu sayede tarihin her döneminde Rabbim önümüze yeni kapılar açmış, yeni imkanlar sermiştir. Zira bizim medeniyetimizde veren el, alan elden üstündür. Bu anlayışla baktık olaylara. Verdikçe eksilmedi. Verdikçe tam aksine arttı. Ah, bunu bir kavrayabilseler. O zaman meselenin çok daha farklı gelişeceğini görecekler. Türkiye geçtiğimiz 14 yılda her alanda gerçekten büyük bir başarı hikayesi yazmıştır. Üretimini, ihracatını, istihdamını, yatırımlarını kat be kat artıran Türkiye'nin bunlardan çok daha fazla artış sağladığı bir alan daha var. O da insani ve kalkınma yardımlarıdır. İşte birinci çeyrekte hamdolsun Türkiye'nin büyüme oranı 4,8. E nerede diğerleri? İşte bak nal topluyorlar, hızla devam ediyor. Bütün sıkıntılara rağmen daha iyi olacak. Ben buna inanıyorum. Verdikçe azalmayacak. İnşallah verdikçe çoğalacak. 6 yıldır 10 milyar dolar biz mültecilere harcama yaptık. Bir o kadar da STK'larımız, belediyelerimiz yaptı. Eksildi mi? Eksilmedi. Keşke daha iyi, daha güzel hizmetler verebilsek. Çadırlarda değil, hepsini konteynerlerde yaşatsak. Bunu başarsak. Ve bunlar bize kaybettirmeyecek, kazandıracak. Daha güzel günler olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin 1985 yılında başlattığı ilk planlı kalkınma yardımlarının bütçesi sadece 10 milyon dolardı. Bakın bu çok önemli. 2002 yılında geldiğimizde bu rakamı ancak 450 milyon dolara çıkartabilmiştik. 2014 yılında insani yardımlarımızın ve kalkınma yardımlarımızın toplamı 6,5 milyar dolara ulaştı.
Nereden nereye? Neredeyse 15 katlık bir artış söz konusu. Benzer bir tabloyu ülkemizdeki sosyal yardımlar konusunda görüyoruz. 2002 yılında ülkemizde vatandaşlarımıza yapılan yıllık sosyal yardım rakamı 2 milyar liraydı. TL konuşuyorum. Bu yıl itibariyle bu rakam 30 milyar liranın üzerine çıkmıştır. Dikkat ederseniz burada da 15 katlık bir artış var. Yani biz dünyadaki mazlumlara el uzatırken ülkemizdeki mağdurları asla ihmal etmedik. Buna rağmen Türkiye, az önce de ifade ettim, büyümesinden de hamdolsun geri kalmadı. Türkiye inşallah tüm tahminleri ve temennileri aşan bir oranda büyümeyi başardı. Dedim ya, paylaşmak bereketlidir. Bereket ortağı çoğaldıkça artar. Diyoruz ya, işte büyüme rakamları bunun ispatıdır. Son 3 yıldır ülkemizde ardı ardına yaşanan hadiselerin ekonomiyi yorduğunun farkındayız. Ama küçülttüğünü asla kabul etmiyorum. Gezi olayları, 17-25 Aralık darbe girişimi, bölücü terör örgütünün eylemleri, ardı ardına yaşadığımız iki genel seçim, Suriye'deki gelişmeler, Rusya ile yaşadığımız uçak krizi gibi sorunlar gerçekten yorucuydu. İnşallah artık bu dönemi yavaş yavaş geride bırakacak ve yeni bir heyecanla, yeni bir güçle 2023 hedeflerimize doğru süratle ilerleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, yaşanan bunca hadiseden ders almayan birilerinin hala liseleri, üniversiteleri kaşıyarak, toplumun ulaşabildikleri her kesimini tahrik ederek yeni huzursuzluklar peşinde koştuklarını biliyoruz. Ama milletimiz artık bunların gerçek yüzünü gördü. Bölücü terör örgütü ve onun siyasi destekçileri bölgede sokağa çıkamaz hale geldiler. Teröre destek veren kim varsa hepsi de milletimizin tepkisine maruz kalıyor. Bakın şu anda Haliç'in karşısında Eyüp Sultan Camii ve burada da şu anda Haliç Kongre Merkezi'ndeyiz. Ekranları başında izleyen tüm vatandaşlarıma ve dünyaya sesleniyorum. Terörle mücadelemiz, bu operasyonlarımız huzur, sükun sağlanmadıkça durmayacaktır. Bunu herkes böyle bilsin.
Milletimiz evlatlarının kanı, canı, fedakarlığı pahasına elde ettiği huzur ve güven ortamını 3-5 çapulcunun heba etmesine izin vermeyecektir. Birileri çakallara meydan okuyor. Buyursun çakallara meydan okuyanlar, hamdolsun bizim şehirlerimizde çakallar yok. Dağlara çıksınlar, orada çakalları kovalasınlar. Onların yeri orası. Türkiye'nin artık yeni gezilere, yeni paralel yapılanmalara, yeni kalkışmalara değil, istikrar içinde büyümeye, üretmeye, kalkınmaya ihtiyacı var. Çevremizde sırtlanlar, üzerimizde akbabalar dolaşırken biz kendi aramızda kavgaya tutuşamayız. Gün birlik günüdür. Gün güçlü olma günüdür. Gün mücadele günüdür. Onun için bir olacağız, beraber olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız, hep beraber Türkiye olacağız. Ramazan-ı Şerif'in anlamı budur. Her kim ki aksi bir tavır içine girerse, işte o bu milletin, bu ülkenin, bu devletin kötülüğü için çalışıyor demektir. Akif merhumun ifade ettiği gibi, sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Evet, hep birlikte vatanımıza, memleketimize, ülkemize sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. MÜSİAD, yurt içi ve yurt dışındaki 255 irtibat noktasıyla temsil ettiği ve helal haram ölçüsü gözeterek çalıştığına inandığım 46 bin işletmesiyle her fırsatta ülkesine sahip çıktığını gösteren bir sivil toplum kuruluşumuzdur. Yönetim kuruluyla, komisyonlarıyla, genç MÜSİAD'ıyla, kadın çalışma grubuyla düzenlediği fuarlar ve organizasyonlarla MÜSİAD'ın ülkemize katkılarını takdirle takip ediyorum. Ama diyorum ki yetmez. Hele hele ilk etapta Afrika'yı hallaç pamuğu gibi MÜSİAD'ın atması gerekir. İşte son seyahatlerimizde Afrika'nın halini gördünüz. Afrika'da büyük imkanlar var. Bereketli topraklar var. MÜSİAD Afrika'dan çıkmamalı. Yoğun çalışmalarını Afrika'da her alanda ortaya koymalıdır.
Birliğinizin, beraberliğinizin, dayanışmanızın güçlenerek sürmesini, ülkemize ve milletimize verdiğiniz katkıların katlanarak artmasını diliyorum. Bizleri bu sofra ki malum muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Böyle bir sofra hazırladınız. Bu sofra için MÜSİAD'a çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayının ülkemiz, milletimiz, ümmetimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını tekraren Rabbimden niyaz ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Rabbim bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğu gibi inşallah Ramazan bayramına da birlik beraberlik içerisinde kavuştursun. Nice Ramazanlarda bir arada olmak temennisiyle sizleri kalbi duygularla selamlıyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.